Kendimizin de içinde olduğu videoları izlerken genelde böyle pür dikkat sadece kendimize bakarız. Evet, bir sürü insan vardır ama biz yalnız ve yalnız kendimizi izleriz. Oh, nasıl davranmışım orada? Hey, o ses bana mı ait? Hayır, duymak istemiyorum deriz. Kendi sesimizi dışarıdan dinlediğimizde, başka bir videodan izlediğimizde hemen böyle bir yabancı hissederiz kendimizi. Sanki o ses bize ait değilmiş gibi düşünürüz. Çünkü gerçekten öyle. İnsan en çok kendine yabancı bu dünyada. Çünkü şu an beni duyduğunuz ses tonuyla benim kendimi duyduğum ses tonu farklı. Bunun için minik bir deney yapmışlar. Kendi sesimizin dışarıdan nasıl duyulduğuna dair. Bunun için iki tane A4 kağıdına ihtiyacımız olduğunu söylüyorlar. İki A4 kağıdımızı alacağız ve şöyle yapacağız. Şimdi bir böyle konuşun, bu şekilde konuşun. Bir de böyle konuşun. Kulağımıza kağıtları koyduğumuz zamanki ses tonu bizim insanlar tarafından duyulan sesimiz. Bu şekilde olansa bizim kendimizi yabancı olduğumuz sesimiz. İşte karşı taraf bizi aslında tam olarak böyle duyuyor. Kağıda da ihtiyacımız yok. Ellerimizi şu şekilde yaparsak sesimizin nasıl değiştiğini hemen fark edeceğiz. Ve kendimize aslında ne kadar yabancı olduğumuzu da benim sesim demek böyle geliyormuş diyeceğiz. Hemen deneyin, çocuklarınıza da denetin. Çok değişik bir uygulama. Kendimize ne kadar yabancı olduğumuza dair ufak bir egzersiz diyebiliriz. Hoşçakalın.